Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte erik kompostosu yapıyoruz. Aşama aşama size göstereceğim. Ee, güzelce yıkadım. Tencereme koydum. Ee, ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bunların çekirdeklerini ayıkladıktan sonra kalan videomu sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz kaynamaya bıraktık ve güzel bir şekilde rengini bıraktı. Şimdi birlikte toz şekerimizi ilave edelim. Evet, toz şekerimizi ilave ediyoruz. Yani yaklaşık iki su bardağı dökebiliriz. iki, iki, iki buçuk su bardağı koydum içerisine. Ee, siz çok tatlı istiyorsanız da yapabilirsiniz ama ben çok tatlı yapmak istemiyorum. Çünkü e, vücudumuza zarar veriyor şeker, biliyorsunuz. Kaynadıktan sonra aşamayı tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, kaynama aşaması bittikten sonra bunu böyle düzgün bir şekilde süzmeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, süzdükten sonra şimdi mikserimizle e, püre haline getirmeye çalışacağız. Çünkü içinde damarcık damarcık olan meyvelerimizi iyice öğütmemiz lazım. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı, e, bildiğiniz e, şerbet gibi oldu. Çok güzel bir şekilde. Şimdi ben bunu biraz daha geçireceğim. Çünkü hala topaklamalar var. Evet arkadaşlar, son sunumumuza geçiyoruz. Süzdükten sonra e, hemen bardağımıza ve istediğiniz sürahiye koyarak serin bir şekilde evinizde kola veya e, herhangi bir katkılı meyve suları almayınız. Erik kompostosunuzu yaparsınız. Bir tane de buz atıyorum. Bir tane daha ilave edeceğim. Ve bunu serin serin içebilirsiniz. Çok lezzetli ve yaza hazır bir komposto meyve suyumuz hazır. Erik kompostosunu her daim dolabınızda, difrizinizde eksik etmeyin. Afiyet olsun.